Size merhabalar arkadaşlar. Bugün abim yerine ben oynuyorum. Arkadaşlar bir şey oldu da.
Yandık yandık. Mahvetti çocuk bizi.
Sıkıntı yok.
Konuşma. Allah, video yandı, video yandı.
Arkadaşlar Deniz abim oyunu bozdu.
Ya aşağı ne diyorum ben bunu nasıl? Kes bir sesini. Adamlar çıplak çıplak götleri gözüküyor mudur? Ha. Resmen vahşi doğa. Konuş azıcık ya.
Arkadaşlar oyun yüklemiyor. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Bilgisayarım. Oribas.
Peçete getir lan, peçete.
Ya şimdi bütün
Ay şunu yeniden dene, yeniden dene. Arkadaşlar Deniz'in oyunda hep sıkıntı olur zaten.
Allah'ım ya.
Allah adam var şimdi kafama koyacak.
Kaç kaç.
Öldürme beni.
Öldürme beni. Aa!
Gideyim şu ağacı kimse görmeden benim ağacım.
Ulaş peki. Ulaş arkadaşım, bir şey soracağım. Peki bu oyunda yaptığımız şeyler tekrar girdiğimiz oyundan çıktı.
Yok canım.
Kalıyor mu?
Yok kalmıyor.
He?
Canım istemiyor. Hele bebeğim olur.
Kalıyor mu?
Yok bu ağaç kesilmiyor.
Kalıyor mu peki?
Kalmıyor dedim ya sana.
Senin adamı.
Şimdi envanterimize gidelim. Bu nasıl bir oyun be?
<laughs>
Deniz'in oyunları hep. Ama burada bir şey buldum. İçinde kesin bir şey yok.
Aklıma
Gır gır. Ne?
kesin.
Vur, vur, vur. Kim varsa öldüreceğim bunun evini.
Adam.
Anne, bana bir şey mi atıyordu? Neyse ben kaçayım. Gece oluyor, yerlerde yatacağım. Canım çok az. Açlığım da geldi.
Açlığın geldi, susuzluğun 40 olmuş. Lan oğlum taş devri zamanı.
Hemen balık avlamalıyım. Balık yok mu?
Evladım bir şey diyeceğim.
Aa balık gel lan buraya.
Oğlum onlar somon balığı, alacak balığı.
He olsun, yerim ben somon, severim. Hadi girsene suya.
Ulaş'cım taş devri hayatında bu hayatta aslanlar, yılanlar, köpek balıkları hayattadır.
Arkadaşlar. Arkadaşlar oyun birazcık bozuk da o yüzden. Yoksa yani ben çok iyi oynarım.
Hocam bu bozdu oyunu.
Öf ya. Anne. Anne geliyor.
Aha yabaniler.
Gel lan buraya.
Şimdi öldüreceğim.
Kafana koyacağım seni.
Aha çekiş var. Ulaş ton çekici var adamda.
Gelsene şuraya.
Adam ne hızlı.
Kaçma.
Lan bizden bilemiyorum kaç.
Kaçma. Açlığım geldi. Gel lan buraya. Bana yemek ver.
Adam da sen adamın koskoca baltası var, kaçıyor lan.
Öldürürüm seni. Baltayla bana ver.
Baltayla bana. Sen ne akılsızsın be.
Gelsene.
Arkadaşlar bunun beyni yok.
Sen gel lan buraya.
Öldür öldür öldür.
Allah öldür. Aa.
Aa ölüyor lan.
Yanlış yanlış öğretiyorsun çocuğu.
Kaçma, gel buraya. Seni. Anne. Baltayı gel. Kafasına vuruyorum.
Oğlum adam baltayı aldı. Aa.
Aa.
Al balta. Balta. Lan.
Anne.
Allah. Allah.
Ya öldük be.
Ben yokum.
Ne?
Saate bak.
Yokum.
Saate bak. Ya yok lan adam ya izleyenler kabak tatlısı yiyor.
Aa, kabak tatlısı yok evde.
Ya
Evet, Deniz kabak tatlısını çok sever arkadaşlar. Siz de yiyin.
sus anne ya. Mahvoldun, YouTube'da rezil olacağım. Kes sesini yeter ki.
Deniz saat kaç anlayamıyorum.
Allah'ım delireceğim.
Deniz kabak tatlısı yemeye gitti. Kabak yiyip gelecek Size
Ya ver şu lan.
Deniz saat kaç?
anlatır bir daha.
Saati bilmiyorsun sen. Sus anne bak. YouTube'da mahvolacağız şimdi.
Koyma o zaman, Allah Allah.
Kes ya bir.
Deniz 9:30 geçiyor.
<laughs>
<laughs>
Ben tuvalete gidiyorum.
Arkadaşlar hemen buraya değişik bir şeyler yazacağım. Deniz de bana çok sinirlenecek. Poçi değil poçi. Poçi yazdım, çıkana bak. Niye böyle bir şey çıktı? Niye? Hadi bakayım. Hadi açır. Deniz! Buraya gel! Bir şeyler yaptım ben.
Arkadaşlar oyunun sesi çok sesli. Anne ne kadar da sesli bir oyun. Eyvah arkadaşlar, oyunu seçemiyorum değil. Oyunlar çok sesli çıkıyor. Bunun sesi ayarlanmıyor mu be? He? Kız şöyle Allah Allah. Arkadaşlar değil mi ya? Bazı oyunlar hep böyle olur. Siz sakın böyle oyunlara girmeyin ya. Sesleri çok fazla. Hadi. Girsene. Deniz Kohreme. Deniz! Ben oyun açamıyorum.
Ya sen de lan bir kulaklığı tak. Ver şu kulaklığı. İşi berbat ettin.
Hiç
Ya gözükmüyor merak etme. Allah'ım bir bok yapamadık.
öyle güzel bir oyun seçeceğim ki.
Ya bırak ya bırak. Bırak kalk.
Şu nasıl?
Ya bırak bırak. Şimdi rezil oldum.
Güzel değil mi?
Ulaş kes sesini. Bu ne biçim danstır?
Şu daha güzel.
Ben de senden o kulaklıkları alacağım. Seni şuraya iteceksin. <laughs> Ben bunları alayım.
Ya!
Arkadaşlar böyle bir şeye tanıklık olduğunuz için gerçekten çok özür diliyorum. <laughs>
Sen konuş, ben oynayayım.
Bir daha Ulaş. Arkadaşlar şimdi yeni karar aldık. Ben konuşacağım, Ulaş yapacak. Başla bakayım.
Ne yapayım?
Ne yapsan? İşte onun yüklenmesini bekle, sonra yapacağım.
Tamam, onun yüklenmesini bekliyorum.
Arkadaşlar çok feci ses geliyor yalnız ha. Lan sesi kıssana azıcık, kıracağım olacak.
Ay tamam.
Kıssana azıcık. Ne oradan gitti? Lan kıssana azıcık, sesi kapatacağım.
Arkadaşlar sesi duymuyorsanız ben
Ya
Arjantin sesi.
arkadaşlar. Sus lan.
Arkadaşlar çok güzel bir oyun oynuyorum.
Dur.
Ne güzel.
Başla.
Mis diyor.
Mis demiyorum arkadaşlar, yalan bu.
Ya. Tuttum.
Lan Allah'ım arkadaşlar bakın. Buna bir daha kaleye geçmesi istiyorum ben tutmayı bilmiyorum.
Şöyle şut.
Bismillah.
Arkadaşlar şu arkadaşlar. Bu gol atamaz.
Çok çok güzel.
Dur, dur yapma. Arkadaşlar bakın. Videosu üzgünüm. Bir dahaki video bunu telafi edecek.
Gol!
Arkadaşlar tamam, bir şey yok arkadaşlar. Bu bir dahaki video bu telafi videosu olacak.
Durum 2-1. Tuttum tuttum.
Arkadaşlar bir daha bunun bu oyunu oynaması yasak. Arkadaşlar ben seni görseniz yeminle. Neyse. Lan bu şutu da tutama var ya. Tutsana. Allah'ım ya Rabbim.
Ben başka bir oyun açayım sana.